Kış, soğuk, çaresizlik dolu. Gecenin karanlığı kadar karanlıktı gelecek günler. Hele o tren yolu. Kendi elleriyle inşa etmişlerdi bilinmeze hareket eden yolculuğun raylarını.
Her köyden iki tane, üç taneden adam götürdüler demir yolunda. Demir yolunu yaptık. Ahıska'da demir yolu yok idi ireli.
Sürgünün yapılacağı demir yolunun hikayesi Ahıska Türklerinin içini dağılıyordu. Bu demir yolunu gece gündüz çalışarak, ter akıtarak, ellerini kanatarak Ahıska bölgesinde kalan Türkler yapmıştı. Bir sabah uyandığında geçmişinin çalınacağını, komşusuyla bir daha sohbet edemeyeceğini, arkadaşlarını bir daha göremeyeceğini, bitmeyen acı bir yolculuğa çıkacağını bilemez ki insan.
Çok pis günler çektik. Be.